Söylentim hiç beklenmez. Tükendi cümleler. Bir bitmedi bu sözler. Günden beri bu sözler çok karma karışık. Hiçbirinden söz almadım kadarıyla. Yalnızlığı tercih etmiyorum kardeşim. Olsun böyle bir hayat. Hayat böyle devam ederse yalnız kalırım sana. Yazmadığımdan sonra geçer bir anda. İşte artık gücüm yetmez. Gücüm yetmez, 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 yetmez. Yetmez artık tükendi cümlelerim. Bitmez bu sözler günden beri. O güneş açmış havaya, açmış. Sorma artık bana.
Sorma buna, bırak gitsin, bırak onu, bendeyim söz. Onu bulmadan geri gelme. Oh yeah. Oysa sana sarılırım sana. Öyle sanma gel. Geçmiş hayatımı nasıl özlüyorsan. Bendeyim söz. Seni ararım. Sana sarılırım, aşk acısı çekiyorum. İçim yanıyor ki öyle. Aşk içinde olmak istiyorum. Sarılmak istiyorum. Aşk için huzur istiyorum. Aşk acısı çekiyorum. Ya geldim yere kadar geldim. Şu an duygularımla oynuyorsan. Hayatımın hatasını yaptım. Şu an içim yanıyor, yanıyor. Hiçbiri bana kalmasın. Aşk için huzur istiyorum. Ben çoktan fazla ki geçmişte gittim ben. Aşk için bir şey yapmam lazım. Ah. Huzur istiyorum. Beni özlüyorsun ama bundan sonra ben geri dönmeyeceğim.
Gerekeni yapıyorsun. Artık dayanamam. Ben bu yüzden gitmek istiyorum. Hayatımın hatasını yaptım. Hata hata yaptım. Lütfen barışalım. Duygularım darmadağınık, anlamıyorsun. Aşk içinde, huzur içinde yaşamak istiyorum. Ama bir yapabilecek şeyim kalmadı çoktan. İstiyorum huzur içinde yaşamak istiyorum. Ah, kalbim yanıyor. Huzur içinde yaşamak istiyorum.